Selamet canım. Selam. Hoş geldin. La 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 la. Hello. Selam. La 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 la. Hoş buldum diyen birinizi yerim. Ben de sana selam verdim. <laughs> İyiyim. Sen nasılsın? Sen nasılsın? Uygar. Marinette mi? Marinette mi? Adrian mı? Tabii ki de Adrian. <laughs> Model sonuçta. Adrian'ı seçiyorum. <laughs> Adrian'ı. <laughs> Çok iyi. Son videonun Felix versiyonu gelir mi? K-pop idolü olan Felix mi yoksa şey mi? Mucize'deki Felix mi? <laughs> Ben karıştırıyorum da. Luca mı Marinette mi? Luca. Liz. Luca mı Marinette mi? Luca. <laughs> Adrian'ın kuzeni olan Felix. Tamam. Onu düşünürüm. Tamam. Luca'yı seçiyorum bu arada Uygar. La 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 la. La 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 la. 16 kişi olduk. Ben size sorayım. Lady Noir mı, Adrianette mi? Lady Noir mı, Adrianette mi?
Bekliyorum. Lady Noir mı? Edinette mi? YT yapacak mısın aşkım? Yapacağım. Şu an olabiliyor muyum? Bakayım bir. Sesim gelmiyor mu? Şu an olamıyorum GT'ye. Yayın bittikten sonra alacağım. Sesim şimdi geliyor mu? Şu an geliyor mu sesim? Hı. Aa, sen gelmiş. Selo. La la la. Bu arada şey karışmış, son videonun değil, sondan ikinci videonmuş aşkım. Şu reçete falan diyen. Ha tamam, o videoyu yaparım ben. Tamam. Şimdi geldi. Tamam. Sesim gelmiş. Okey. Güvendim. Tamam, ben sana oldum. Peki sen yok yapmıyorum. Şu an sadece GT yapıyorum. Ama yapmak isteyen bir tane arkadaşım var. Ona öneririm senin kanalında. Ben size bir tane daha soru soracağım. Şimdi Felix'le neydi onun adı? Kagami mi? Felix'le Kagami mi? Yoksa Ednetta mı? <laughs> Arkadaşının kanal ismi ne peki? Lunums alt çizgi Jenny. Hatta videolarıma yorum yapıyor. Bu oradan bulabilirsin. Heligami. <laughs> Aslında arayı Lady Dark atsam. <laughs> Şimdi mesela ben sana 3 vereceğim. Sen bana kaç verebilirsin? Ben sana 5 verebilirim. Edinet de tabii. Ne demek olduğunu biliyorum. Çok eskiden de yapıyordum ama şu anda yapmıyorum. Ama eski videolarımda var tabii ki de. Bence Felix ve Kagami bence de. Ama ben Edin'i de birazcık seviyorum. Özellikle 6. sezonda çok yakışan bir çift olmuş ama ben şunu çok sinirlendim. Marinette'in saçı maviydi. Onu siyah yapmışlar. Gerçekten ya. Nasıl siyah yapabiliyorlar kızın saçını? Biz 4-5 sezon boyunca mavi olarak tanıdık. Koyu mavi. Saçı da çok güzeldi ya. Ya biz Adrien'in o saçı öpmesi dileğiyle uyumuştuk. <laughs> O kadar. Cat Noir daha güzel ya. Ednet de bana garip geliyor.
Haklısın bir tık. Ben de Lady Noir'ı çok özlüyorum. Özellikle Lady hani Cat Noir diyor ya. Booger bu. Böcüşüm. Ha ben hatırlıyorum Mugar sordu ama yapabiliyorsan ben 20'ye kadar verebilirim. Ben de 25'e kadar verebiliyorum. 6 sezonu nereden bulabilirim? Şimdi ben Netflix'ten falan hep bakmıştım. Bulunmuyor ama Google'a yazınca bazı sitelerde çıkıyor. Bazı sitelerde de sadece bilgisayardan çıkıyor. Google'ı aratırsanız Mucizevi Ladybug 6. sezon diye belki çıkar. Ben bilgisayardan izlediğim için pek sıkıntı bulamıyorum ama telefonda sıkıntı çıkabilir. La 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 la. Benim adım Nurur. Tamam, sen yayını ne zaman bitirirsin? Ben bir yarım saat, bir saat falan kalmayı düşünüyorum. Lütfen abone olun. Bir saniye. Kedullah ne yazmış? Abla adımı söylesene. Tamam. Kedullah Baba 31. Yazıyorum masama senin adını. <laughs> Tamam sesimi kapatmıştım demin biliyorum. Benim işim çıktı, birazdan geleceğim. Bay bay. Görüşürüz. Telefonda çıkıyor aşkım. Çıkıyor mu? Öyleyse iyi. Mutlu oldum. La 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 la. Şimdi ben size bir soru sorayım. Lady Noir mı yoksa Felix mi? <laughs> Eylül derim tabii ki de. Ben hatta söz vermiştim galiba, sana söz vermiştim. Eylül diyecektim. Şimdi Lady Noir mı Felix mi? <laughs> Alacağım cevabı biliyorum ama soracağım. Lady Noir mı yoksa Felix mi? Lady Noir tabii ki de. Kraliçesin. La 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 la. La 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 la. Canlı yayını paylaşabiliyormuşum. Çok iyi oldu bu. Umarım sorun çıkmaz. Ben kamerayı yine... Geldim. Onlar bizim göz bebeğimiz değil mi kraliçem? Tabii ki de kraliçem. Onlar bizim göz bebeğimizin cam fanusu. <laughs> Cam fanus değil de şeffafsı şey mi neydi, öyle bir şeydi. Ha peki ben sana şimdi 12 tane vereyim. Çünkü hemen verince YT çıkıyor. Sen de bana yayından sonra ver 12 tane. Geri kalanını daha sonra veririz. Tamam olur.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. Şimdi gözümü kapatacağım. Yorumlarınızdan bir tanesini seçeceğim ve onu moderatör yapacağım. Gözümü kapatıyorum. Bakalım kim gelecek. Seçtiğim kişi Ahsen oldu. Oha. İçimden demiştim. Hmm. Hmm. <laughs> Ne sıklıkla canlı yayın açarsın? <sighs> Allah bilir. <laughs> Çünkü babam evde olduğu zaman açmıyorum. Özellikle abim falan olduğunda. Çünkü onlar benim kanalımı bilmiyorlar. Kanalım gizli. Bir saniye, neden moderatör olarak ekledi mi? Ah, ne oldu lan? Aa, yanlışlıkla kaldırdım. Hı, tamam. La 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 la. En etkin takipçiler. Yaman Baba 123. Ku Alp. Sonra Gares Gerov 6526. Mucizelenmişim. Kuromi, Tilly, Yağmur Yıldız ve Erik Z. Vay canına. Aşkım, şimdi benim ne yapmam lazım? Bir şey yapman gerekmiyor ama artık bazı incelenmeye alınmış yorumları falan veya kötü yorumları banlayabilirsin galiba. La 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 la. Aa, selam. Canlı yayın, evet. Ben su dolduruyorum. Başka bir şey değil. <laughs> Su doldurdum. Başka bir şey değil. Selam. Kurdeleli gökkuşağı. Kalbimde gökkuşağı açtırdın canım benim. <laughs> Ben de sana selam verdim. Nasılsın? Yalnız sesim eşek sudan gelmiş gibi değil, değil mi? La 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 la. Size şarkı açayım mı? Ya yerim. Ben de seni çok beğeniyorum.
Açmayayım bu şarkı. La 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 la. Bence de etkilerim mi? Ya yerim sizi ya. Yalnız eskiden bir tane kız demişti. Demişti ki benim kendi yaptığım bir edite şablon demişti. Galiba o videomun adını da hatırlamıyorum ama galiba konusu şuydu. Nedir şunun adı? Hatırlamıyorum ama sana bir söz. Ben sözümü keserim, özür dilerim. Profil mi? Ay teşekkür ederim. Sana bir soru soracağım. Sor tabii, sor tabii ki de dinliyorum. Ben sana canlı yayın açacağım ama korkuyorum. Aa, korkma. Ben seni izlerim. Şarkı açayım olur. Maskara. Bir dakika. Şimdi yeni bir tane K-pop grubu çıkmış. Ya gerçekten mi? Evet gerçekten. Şimdi şöyle gerçekten bir tane grup çıkmış. K-pop grubu. Grubun adı galiba X-Love'du. Orada Rui diye bir üye var ve o Uygur Türk. Yani ilk Türk şey. İlk Türk idol. Video. Çok tatlısın. Ya sen daha çok tatlısın. Bu arada sorunu bekliyorum. J7 alt çizgi Edes sorunu bekliyorum. Şimdi X-Love'un Energy diye bir tane şeyi var, şarkısı var. Onu açıyorum size. Evet, hepsi kıza benziyor. Değil mi ya? <laughs> Özür dilerim saygısızlık olmasın ama bu benim düşüncem. Gerçekten ama gerçekten götü kalkık bir gruba benzese de ya bir erkeğin takma tırnak takması nedir? Manifest dinler misin? Tabii ki de dinlerim. Hangi şarkısını açayım? Hangi şarkısını açayım Manifest'in? Ben bilirim. Tamam. Öyleyse arıyor. Dur. Neydi? Bir tane şarkıları vardı. En sevdiğin Manifest grubu. En sevdiğin Manifest üyesi <laughs> bilmiyorum. Hepsini seviyorum. <laughs> Aslında en sevdiğim Manifest üyesi Lydia.
Şey açacağım, zamansızlık. Zamansızlık mı lan? Zamansızlık değil mi? En sevdiğim Miraculous karakteri. Tabii ki de Cat Noir. Şimdi Manifest'in Zamansızlık şarkısını açıyorum. Sence en iyi şarkı? Şu İblis Avcıları'nın şarkısı. Bu Manifest'in ise Zamansızlık.
Zamansızlık ilk başta sandım hep iyi kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar, artık üzülmem.
Ah, durdurdum.
Olsun, başkasını bulursun, kafana takma.
Tabii ki de kısarım. Galiba ses çok fazla gelince şey oluyor ya.
Ama kaybettim, ısrarla saklasan da gerçeği. Her
Şu an güzel geliyor mu sesi?
Her şey güzel de geçmiyor geçmişin izleri. Uykumdan eder soğukluğun yanım kabullenir. Bakarsan gözlerime, dikkat düşme ellerine. Söyle
Manifest şarkısıysa evet, Zamansızlık.
Zamansızlık ilk başta sandım hep iyi kalacak. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan.
Shadybug. Evet, Shadybug da çok güzel bir karakter.
Artık üzülmem asla. Hoşsun, başkasını bulursun, kafana takma.
Aslında benimkisi 6. sezon karakteri. Karakteri. Yani Cat Noir söyleyecekken karakteri dedim.
Yanında kayboldum, aklım çok karışık. Bulurum yolumu alıştım.
Sabrımı Aşındın hala.
Çoktandır Konuşma senin başından. Artık seni yakamdan. Gün gün batsa da aşk kalbim ağlatır bir yandan. Her şey güzel de geçmiyor geçmişin izleri. Uykumdan eder soğukluğun yanım kabullenir. Bakarsan gözlerime, dikkat düşme.
Benim Zehir Manifest şarkılarından. Çok iyi. Zehir de çok iyi. Nasıl ilk başlarsa sonunda bir kalacağız. Hiçbir iltifat hissettirmiyorsa. Ya yerim abonemmiş. Benim hem Zehir hem yaşanacaksa. Yaşanacaksa'nın klibi çok güzel.
En sevdiğim Miraculous karakteri 6. sezon Kara Kedi. Ama 6. sezon. Çünkü 6. sezon bana çok iyi geliyor. Kara Kedi. Kaslı falan işte. Yani önümüzde kalsın kaslı. Gelişmiş çocuk çağırmamış babasına çekmiş. La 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 la. Sesin çok güzel. Ya senin de sesin çok güzeldir kesin. 6. sezon izleyemedim. Değil mi? Çünkü Lidya çekmiş klibi. Gerçekten mi? Aa, inanamıyorum. Aa, istiyorsanız bunu kapatayım bu yayını. Yeniden bir yayın açayım. Onu ekranımı paylaşayım size. 6. sezon izleteyim mi? Olur mu? Olur diyor. Kurdeleyle gökkuşağı. Doğru, özellikle Marinette. İstiyorsanız şimdi bu yayını kapatayım. Yeni bir yayın açayım. Onu da ekranımı paylaşayım. Onu da 6. sezon izleyelim. Kuromi de olur dedi. Öyleyse bunu kapatıyorum. Yeni yayın açacağım. Kapatıyorum şimdi, yeni yayın açacağım. Beklemede kalın.